Rise of New Champions'ın 41. bölümünden hepinize merhaba dostlar. 41 kere maşallah serimize kardeşim. Eyvallah, eyvallah. Tamam, tamam bunları geç. Geç, ihtiyacım yok, geç. Eyvallah, Juan Diaz'a o... Eyvallah, Headband falan vardı ama... Yani çok bir ihtiyacımız yok. Şimdi Collection'a e bir bakalım. Ne var ne yok diye. Challenge'dan bin tane şey almışız. Bir işe yarar mı emin değilim. Evet tekrardan Johnny kısmına giriyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. O Kojiro. Vay be. Biliyorsunuz karakterimiz 87 idi. Gayet de güçlü bir karakterdi. Şimdi Ne koyalım bunun şeyine? Hani şunları alalım çünkü ofans gücünü art. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kız seni şu bir, yani şu ikinciye ofans gücüm artıran şey koydum ve ee, daha sonra üçüncü ede. şu toptan falan yok mu? Top çok güzelle de. Hmm. Eyvallah. Evet, skor bakalım. Skor bu. Nasıl bir telaffuzsa benimki. Permissions. Friendship. Tuzudan drive şutu falan öğrenmiştik en son. Geçen bölüm bayağı iyiydik yani. Evet. Maça başlayalım kardeşim. Bu arada ben de yorumlarınızı okuyayım. Kojiro ilkokulda yapıştırdığın o tokadın hesabını soracağım bu maç kardeşim. Kes lan kes. Hadi maç ver. Ben de yorumlarınızı okuyayım. Bir kardeşimiz demiş ki abi sen oyunu çözmüşsün. Rakibe gol atma. Rakibe gol atma şansı ver. Raki yazmış ilginç. Ya kardeşim ben oyunu çözdüm de Yani mesele sadece oyun çözmek değil ki Rakibin hamleleri Onlar da ayrı bir problem Şu grup Seçelim Bir kardeş ses yok hiç ses çıkmıyor demiş İlginç yani halbuki gayet Güzel bir ses kaydı olduğuna inanıyorum Maç sağlayayım Şurada olalım kardeşim Mükemmelimiz orası. Şurayı bir tekrar bir kontrol edelim. Tamam her şey gayet güzel. Bir kardeşimiz efsane onur abi demiş. Eyvallah kardeşim. Bir kardeşimiz demiş ki abi Allah aşkına şu İsmail'e şutun al. Diyenlere kulak asma. İlk amacın normal flash'im oyun bu. Yani maç keyif olmak. Hoş Evet maça başladık. Matsuyama'dan bir çalım. koy keden gene çekeceğimiz var. Gel lan Keko. Bangır bangır canım <laughs> <laughs> da. çam Hop. Epiten. Çam şu ama Kawabe engelledi. Canım da. Atıyor. Gol. biraz dash. Seiko. Ali Brazo yorumladı. Ali Brazo hıza puan vermiş bir kardeşimiz. Bu nereden çıktı ya? <laughs> Hop. Çalım. Kawake ile Keiko Keiko Kişi bozuyor Kojiro Kojiro'nun şutu çok güçlü İzin Ha. Aferin Bir Allah'ın kulu yok mu kardeşim Matsu Aferin Evet, biraz zaman kazandırmam lazım. Yardır Kanada. Keko'yu yani attık yani ya. Bu Keko var ya. Tam bir baş belası. Matsuyama'dan bir çalım. Matsuyama'dan ikinci çalım. Matsu Kendi karakterin Japonya'nın en oldu demiş. Eyvallah kardeşim. Matsu şey. Makashimazu zorlandı sanki biraz. oturacağız ya o beli de. Sesine. Uçalım. Uçalım. Bir i̇şte kardeşimiz abi forvet karakter yapacak kesinlikle yani ace. Şimdi anlam lazım falan. Oha. Hiç canım kalmamış sen. Her çalında oyunun gücünü demiş Yamamura <laughs> Nerede? Okay. Bana Kane de mi? Kane kim ya? Ben varken. Vitaminsiz lan bu. Atıyor ama. Of. Kocuro olsaydı daha anlamlı olurdu. Orada değil mi? Enfes kurtardı valla. Until last tense. Quite interesting names. O da. Ki o da bir salon. Hop bir çalım. Hop bir Yüz onu daha sonra çevirim. dokunma be topa. Abi bence Misaki'nin şutunu ve Nita'nın Hayabusa şutunu öğrenmesin demiş bir kardeşimiz. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Bir çalım. Bir kardeşimiz de problem bahsetmiş. Gol geldi vakaşı Mauzya karşı. Güzel. Adamsın. Rise of her gün gelsin demiş bir kardeşimiz. Zor ama elimizden geleni yapacağız. Bir kardeşimiz adamsın demiş. E eyvallah kardeş. Karşı takıma da izin ver bir şut çeksinler. Skyrocket Valley öğrenmeyi unutma demiş bir kardeşimiz. Adamsın demiş bir kardeşimiz. De. Eyvallah kardeşim İsmail'i hmm. İsmail Sengor'un şutu gerçekten bayağı bir tartışmalara Anladığım kadarıyla Neden oldu ama Alacağım o şutu ya yani Diğer şutlara da alacağım onu da alacağım Karşı <laughs> atık, kullanacağız ok. Bir çabuk Allah Kojuro'ya dikkat Bu herif, tam bir bela Şimdiden karakter B olmuş ya Eyvah Dur dur baya Oha ona rağmen gol yedi. Attık attığımız gibi erik. <laughs> Mamuk ağabeyi de musluk suyundan mı yaptık ya tadı iğrenç. Neyse. <laughs> Sorry maçı. Bu arada bilmeyenleriniz olabilir. Wardiot'ta Real Japon 7 sonrası yani mağlubiyeti sonrası Koçgamo 7 tane oyuncuyu kovuyor takımdan. Yani takımın az e, oyuncularını kovuyor adeta. Huyaga da bir şekilde falan. Huyaga da gitmek istemiyor bir yandan ama daha sonra Matsuyama ile konuşuyorlar. E Matsuyama da hani gol geldi bu arada güzel. Matsuyama da gitmesi gerektiğini söylüyor ama bir tane de suratına indiriyor. Kojiro'nun orada çok <laughs> İlginç bir cümlesi var diyor ki ortaokulda diyor ilkokul turnuvasında diyor ya mezunun bir gün bana ödeyeceğini biliyordum diyor okuldayken bir tane de Matsuyama şey vega Matsuyama'yı geçiriyor. <gülüyor> <gülüyor> Nereden çıktı ya o keko var ya tam keko kardeşim ya yani. bir yani insan bu kadar mı keko olabilir yani gel lan buraya Kibrani diye bir türlü hiç beklemiyor ya bu. Şimdi bak tak diye. Bitirdi. 2-1 öndeyiz ama hala istediğim oyun değil ya sağdaki. Rakip Soho Gawken olsa bile. O kaptık. Gel lan. Oo. Kaptırmıyor mu? Ben de bu kazmalık oldu. Evet. Hop. Süper kapışma da topu kapamadık. Kojuro mu şu top oyunda gerçekten çok güçlü. Yani Goytamayacak kaleci çok yok yani. Geçelim. Atamadım. Ooo. Kojuro fena bilenmiş. Şimdi Kanada değiştir. Biraz kafamız rahat etsin. Gel lan. Bir çadır! Onur'dan bir çalım. Gel. Gel kardeşim! Şimdi çalım. Gel lan Keko. En iyisini sen yapıyorsan Keko. Gel. 3. 4. 5. Kötü oldu bu ya. Aferin Matsuyama. Hadi Matsuda be datmondaki matsoladan betersin be kardeşim. Çabuk. Çabuk. Lan, tüm şeyi götürdü be. Hanshin Nansen. O ikisinden birden kurtulun. Vizyon açtık. Çak. Çok iyi drive şu matte hesabı yok. Kona. Bana aç lan. Hadi maç oyna. Oh yeah. Burata. Sen buradan geçemezsin aslanım. Gol bu. çekti. O Çak çak çak. Ay Allah cezanı verecek ya kardeşim. Neyse, ikinci kozum var. Yapıştır. bizde şutlar bir pas. Topu direkt blok, harika kardeşim. Şut Kırk ulan bir zon bitti ama olsun. Bence Karaca'nın da pili bitti. Yani bunlar dış güçlerini oyunu biliyorsunuz. Ama bize sökmez. Yani Karaca'dan hoş ama. Kırk tutmadı. belalar operasyonda. Atamayana atarlar biliyorsunuz. 3 kişiye birden çalım attım of Allah Allah neler yapıyorum Çak Of direğe çarptı lan O bir gol olsaydı var ya muhteşem olurdu Hep böyle şey olduğu zaman direğe falan çarptı yani insan Tüh lan Çok geç kaldı <laughs> Ay Allah'ım tam atarlar işte. Oca buydu herif. Bu maç uzatmaları gitmemiyor. Çok az bir süre kalmış. Evet Matsuya mali yardırıyoruz. Açalım. Gel lan buraya Keko. Gel. Çak. Ah oh, direğe çarptı. Bu lan. Lan ne yapıyorsun? Allah'ım nasıl pozisyon kaçtı orada. Eyvah. Aferin. Maç uzatma var kesinlikle gitmem bile. Çabuk. Aynen. Eyvah eyvah uzatmaları uzatma gidecek. Hatta uzatmaları da gitmeyecek. Direkt kaybedeceğiz. Yapma şunu, yapma şunu. Olamaz, bu maçı veremem. Çak çak çak. Çak hadi. Dur bu gol olsun. Ne bunu? Vakashi Mazupert. Hadi şut çekmem lazım. Sadece bir şut. Yapma yapma yapma. Yapma be. Uzatmaları mı gidecek şimdi? Şimdi tekrar mı oynayacağız maçı? Ya ama o, olmadı ki yani bu. Hakikaten olmadı yani. Neyse yerine kadar durmak yok. Ne yapalım uzun bir yayın olacak ama. Var ya vakaşı bu sefer seni edeceğim ya. Onu şu yayın 15 dakikada bitebilirdi işte. Vakaşı malzoo gibi var ya. Topuna keko var ya keko çok adam kesti. Seni içeri sokacağım oğlum. Seni içeri soka soka bir hale alacağım. Seni mahvedeceğim. En az 4 fark, Hatta 5 var. Gel olmuyor ya gerçekten. <laughs> Aman keko. Ne bomboş bir adamsın sen. Şöyle Dur, doldurun lan. Bizim mekanımıza bize rajon yapamazsın Kojiro. Sıra. Mağdur. <laughs> Koko'da ıvıttı. Sıra. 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 Ne kadar defans başarılı bir mücadele veriyor. Çalımlarla ilerliyoruz. Vakası mazu kardeş. Seni var ya içeri sokmaya doymayacağım oğlum ya. Seni doymayacağım yani bak. İçim soğumaz. 10 tane gol atsam gene içim soğumaz. Nasıl kaybettim ben o maçı? Aklı, aklımı çıldıracağım ya. Evet 10 dakikadaki sıfır geçtik. Herkes bizim nasıl oynadığımızı görsün. Topu kaptıracak dediğime kalmadan hemen topu kaptırdık yani. Aferin Honda. pantırmandan çalım çok <laughs> Kartallar yüksekten uçar vak ya sen mantaç ile okur. Tam devam edenler. Ayak oldu. Hala Seni <laughs> <mahvedeceğim. gülüyor> Yani bu kadar bir maça bilendiğimi hiç hatırlamıyorum. Sen nereden çıktın lan? Ay, ananı al senin. Çok geç kalıyor o pozisyon sonrası işte topu kurtaracağım ayağına. Yani. Ölüm bitti zaten. Kojuro'ya nefes aldırmayan bir defansımız var. Aa, bir pozisyon topu kurtarıyor. Öteki pozisyon yerde erir. Üzerine üzerine. Evet. Dört. Adam olacaksın lan. Hatrik yaptık daha iki yarıda. Bu çekolar anca bizim kramponlarımızı taşır kardeşim. farklı seviyede bir takımız. Gel. Evet. Çok fena bir ya Fena bir anladım. Ne oldu lan Totoş? Dört sıfır oldu daha. İlk yarıda. Ama içim olmadı Hedef on gol.

Yoksa bir şey mi lan? Evet, ilk yarıda sadece dört tane gol yemek de ama ikinci yarıda. bir dakika? Kendim şey alayım ya Nasıl ters tarafıma girebilirim? Kim girebilirim evet. ha? Burada matsuda Belalar operasyonda! Şimdi onlar düşünsün! Gel lan Keko! Gel gel! benim başından sağma da bu işi. Akashima'sı almak. 5 5 5 5 5 5 5 5 5. Furano golü doymuyordu. Pasu aldı. Havalar soğuk zaten. Ver <laughs> <laughs> şu topu kardeşim ver. Yani burada bir futbol oynamayı bilen biri var bak. Şu kadar 5 gol attım. Attıklarım atacaklarımın da tahminatıdır. Gel. Gel lan Çeko. Çalıma doymadım ama. Altı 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 yani. Artık şey de yani oyunda diyor ki yeter diyor atma diyor.

<gülüyor> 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 bir tane de Matsuya mail atayım ya. Bu <laughs> <laughs> artık bir şeyler yapmaya çalışsa da böyle bir beceriksizlik de çok tehlikeli ben. Harbi Keko. Matsuyama. Kur'an uçuyor hata. Herkes ederim.

Kaç mazurun erkekliği tuttu mü? aslanım atıyor <laughs> <değil mi>? <laughs> <Çak. gülüyor> ama sonunda yiyeceksin. <laughs> başka bir şutta zayıflatmam gerek? kondu. Kaçıyor <laughs> mu? Eagle atakıl. Kaçıyor hmm. hmm. mu? Arada top da kapıyor. Ay, ilginç. Şöyle havadan sürdüğünü göreyim işte. Tamam, bitti. Matsuyama'nın şutunda. Sen hmm, Bir kek o bir savada. Hiç ikili oyun kullanmadılar. Farkında mısınız bilmiyorum. Şur ya lan <laughs> <Nerede? gülüyor> <Nerede? gülüyor> <Nerede? gülüyor> Kekoya gene kaptırdık. Çakova beri keko o keko... onlara s olmuş ya. Yani böyle bir oyuncu var mıdır lan? <laughs> Suvasa bile toya 6 gol atamamıştı. Ya ormanman. Şutla bile mi gol olur ka? Konşun. 7 gol attım kardeşim. Hedef 8. Yani bilenmiş bir onur epeyin yapamayacağı şey. Kendim atıyor ama yatayım. Gel lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz 7 tane harika gol attık bunlara. <laughs> Hep aynı goller ama olsun. Bakın 16 çekmişiz zaten 7'si gol olmuş neredeyse 2'de, 2'de 1 gol olmuş Eyvallah eyvallah kardeşim Gelsin 350 puanlar gelsin bilmem neler Yani bu bizim hakkımızdır biliyorsunuz Oh, B olmuş kesinlikle A olacaktır o B'den A'ya geçtik gayet güzel e eyvallah. O hepsi eslan. lan. İnanamıyorum. Takımın da bayağı bir of be. Yani. Ama sıfır puan vermiş neyse. Of of, of. Bu kadarcık mı? High speed shoot. <laughs> Fake kick. Konuşma lan. Şimdi... Buraya da geçiyoruz. よし。ベトランカペ。うん。よう、um, um,。の。お前は。は。 O sıradaki maç Musa Şefsi Oğlum çok canım yanar lan benim maç. Oynayamam lan ben bu maçı. hani zaten duygusal adamım biliyorsunuz. Sıfır puan vermişler. O, nasıl hiç çözemedim ya. acayip bir şey oldu ya bunu hakikaten. Takımın gücü bayağı arttı ama bizim çok ilginç. Neyse. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.